Ben ağlamazdım senden önce. Sen hep üzerdin zoru görünce. Ben nefessiz kaldım sen gidince. Sen kalpsiz kaldın, bensiz gidince, bensiz gidince.
D J Sarah.
Ben ki alışkın değilim sensiz uyku tutturabildiğim gecelere. Duymadan o güzel sesini, uyku girmiyor işte bu yorgun gözlerime. Sabah gözümü ilk açtığımda elim hemen telefona gidiyor acaba aradı mı diye. Öyle özledim ki sesinin sesimdeki yankısını, beni sevme şeklini öyle özledim ki. Bu lanet dünyada her geçen gün soğuyor insan hayattan, yaşamaktan. Çünkü hiçbir şey istediğimiz gibi gitmiyor maalesef. Dünyanın adil olmasını bekliyoruz. Hani hiç değilse bize zarar vermemesini, huzurlu olabilmeyi. Ama sanırım sabır taşı misali bizi tam ortamızdan çatlatmaya niyetli hayat. Öyle özledim ki gözlerinin içine bakarken gözlerimden durduk yerde yaş gelmesini. Neden ağlıyorsun derdin, deli misin sen? Gözlerine bakınca neler gördüğümü bir bilsen. Sen olsaydın benim yerimde, mendil dayanmazdı gözyaşlarını silmene herhalde. Öyle özledim ki seni aradığımdaki sesindeki neşeyi, sevdiğim derdin. Özledin mi beni derdin. Ben de belki tam anlatamam sana olan hasretimi diye, nasıl özlediğimi, seni nasıl sevdiğimi ispatlayayım diye hep yemin ederdim. Güzel gözlüm, öyle özledim ki seni, yüreğim bir mecal kaldı şimdi. Her gece yatağıma geçip çalmasını bekliyorum telefonumun. Ve her gece yalvarıyorum Allah'ıma, bir an önce geçsin bu dertler, bu sıkıntılar diye.
D J Sarah.
Sen gülüm idun, sevdum idun. Söz vermiştik ölümüne, sen benim idun. Alnımıza yazıldı yar bu kara yazı. Söz vermiştik tutamadık biz sözümüzü.
Radyo keyfiniz için dinlemeye devam edin.
Sevdiğim, öyle özledim ki seni. Sesini, nefesini, bana doğru kurduğun cümlelerin her bir kelimesini. Şimdi bekliyorken senden gelecek tek bir seslenişi nasıl zor bir bilsen. Nefes alıp verdiğimde hasret ciğerlerimi yakıyor. Özlem saçlarımdan tutup çekiştiriyor. Sensin onun dermanı diyor içimdeki ses her gece. Canımın ta içi. Öyle özledim ki seni. Her derdini alırdım üstüme. Sen üzülme, sen yorulma, sen düşünme isterdim. Ben bakarım çaresine. Yeter ki gülsün yüzün derdim. Ben meydan okurum senin için bu alemin cümlesine. Kurban olduğum aşkların en güzeli. Bir tanem, gül bakışlım, kalbimin birincisi. Öyle özledim ki seni, sesini, nefesini. Haydi, haydi geri dön artık da mutluluktan kes şu nefesimi, kes şu nefesimi.
D J Sarah.
Görüyorum bu aşk beni seni de yakar. Ayrı düştük seninle yar.